Gel. Çok zor değil ama böyle böyle artık öldüreceğiz de. Ateş büyüsü atıyor la bana bayağı. Night Comet vur almadığım için birazcık bu zayıf ya. Çok da zor değil. Hop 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 yavaş bak. Aylık yapma. Tamam, çok zor değilmiş ya. Sen opsiyonel boss. seksen bir ruh oldu. Kılıçlarını mılıçlarını aldım. Bunlar ateş varisi şey.